M T yirmi beş harbi bir şey ya. Top speed'i yüz doksan değil mi abi bunun? Omuzda. <laughs> Bugün de zaten böyle chill bir video olur. Gençleştim resmen.
Gençleştim resmen.
Bu kadar mı fark eder?
Ben sağda Görkem görüşürüz.
Vay, görüşürüz, Allah'a emanetsiniz. Aman abi. Oo, benim kafam felaket. Oldu aşkım. Ne ne ne. Uf. Ah. <laughs> Adam adam. Bak ses bile çıkartmadı, gördün mü? Selamını da aldı. Şöyle uçsak. Bence hiçbir şey olmaz ya. Ne olacak canım? En fazla düşeriz. <laughs> Kanki bir tane vurabilir miyim ya?
Bir kere mi?
Bir kere mi?
Top çok sert abi de o yüzden fazla gitmiyor.
Aynen.
Ya Yiğit'ten
Ne yaptım lan ben öyle? Arkadaşlar merhaba. Abi tam da yerine park etmiştim. Ben burada dönecektim ya. Şurada döneriz biz de. Ululu. Bir de sola dönelim. Sola dalaştırma yapalım. Sonra çıkalım yola. Sola dalaştırmamızı yaptık. Bir de normal teker yapalım. Alıştırmacık. Sonra on beş Temmuz Parkı'na gideriz. Kedinin arkasından attım da döndüm. Ah.
Yapıyorsunuz spor ha.
<laughs> Eyvallah.
Lütfen.
M T yirmi beş harbi bir şey ya. Top speed'i yüz doksan değil mi abi bunun? O civar.
Ya Fly'de yüz doksanı görüyor da bilmiyorum. Daha motor yeni.
Tekerine taş değmesin abi.
Bir aylık motor.
Güzel motor vallahi.
Allah nazarlardan saklasın.
Vallahi. Amin.
İyi yapıyorsun.
Tek teker Görkem abi ya.
YouTube herhalde.
Ha direkt tek teker Görkem. Ha.
Instagram'ın var mı?
Instagram'da aynı tek teker Görkem.
Tamam, eklerim ben seni.
Eyvallah. <laughs> Görüşürüz abi. Dünyaya geldim bin kere.
Oo, hava buz gibi. Eksi kırk altı derece. Oo, buz gibi, buz gibi, buz gibi. Buz gibi limonata, buz gibi limonata. Uzun zamandır on beş Temmuz'da. <laughs> Bu yakışırdı bak. <laughs> Adam ya. Bizde ara gaz yok ama. Ama ama dönemedik. Olmadı. <laughs> Bir tane bana atarız ama. Tam bugün on beş Temmuz'da kim varmış? Tabii kimse yoktur. Bayağıdır, bayağıdır gelmiyorum. Bayağı değil, bayağıdır gelmiyorum. Yani böyle bir rahat bir dört dört beş ayım var. dört beş aydır buraya bisikletle gelmiyorum. Normalde geliyorum da tabii. Yüzümü görmediğiniz için. Yüzümü görenler de vardır. Ama bayağıdır gelmiyorum. <laughs> Lafı uzatıyorum değil mi böyle? Artık bisikletimiz merdivenlere alışkın. Tabii geçen düştüm, pedal yamuldu. Oralar ayrı konu. Şurada bir merdivenim vardı. Güzel bir atlama yaptım. Atlama zıplama yerlerimiz vardı. Bir oralara girelim şöyle. Kafalama. Aa, yerler ıslakmış. Neyse. Biz daha bayır inelim dümdüz. Of, bomboş abi. Bugün de zaten böyle chill bir video olur. Full sürüş yaparız. Hasret gideriz. Bir hasret gideriz on beş Temmuz Parkı'yla. Aa. Oh. Huzur. Yemin ediyorum huzur. Tertemiz. Oh. Burada bir ayağa kalkalım. Buranın ayağa kalkmasını özlemişim. Oh. Gençleştim resmen.
Gençleştim resmen.
Bu kadar mı fark eder?
Bu kadar mı fark eder?
<laughs>
Bisiklet çok yavaş geliyor bana.
Görkem ne yapıyorsun Görkem?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
Kanki nerede?
Hangisi, Mami mi?
Samet Samet.
Ha, Samet.
Konuşmuyoruz abi.
Yo, konuşuyoruz öyle.
Bisikletler ne kadar oldu?
Vallahi kanki o kadar değil de.
Bu ne kadar mesela şu an?
Ya yirmisi var.
Vay yirmi milyara ben giderim ama spontane alırım, bunu almam.
Motorla kaldırır.
Aynen.
Ben şimdi Samet'i arayacağım. Gelsin bisikletini alacağım.
Onu bisiklete mi alacaksın? Ya hayırlı olsun. Onun açısı pat.
Hayır satın almayacağım ama sürmek için alacağım.
Ha, sürmek için alacaksın. He.
Sen bisikletle mi gittin o gittiğin yerlere? Bisikletle gidiyorsun.
Ya uzak yerlere metro ile gidiyorum, oradan bisikletle kayıyorum. İyi kanki, var mısınız?
Yani sağlığı Görkem görüşürüz.
Vay, görüşürüz, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz Allah'a emanet.
Şuran tekerlerini özledim ya. Aslanlar.
Lan dönme artık. Aa dönme lan artık. Git şöyle soldan bir yerden. kırk. kırk. Vay be. Şu an burada kendimi Mike Tyson gibi hissettim lan. Eski gibi hissettim böyle. Vay be. Maziler gözümde canlandı. Sanki var iki senedir gelmiyormuşum gibi. Dört aydır gelmiyoruz. Bir göletin orada merdiven yapalım ya. Ben Salkamo'ya daha güzel yapıyordum buraları ya. Ululululu. Aman abi. Buz gibi ama özlemişim be ya. <laughs> Lastiğin havası çok inik mi? Çok da değil ama bakalım deneyelim. Ya. Evet. Oo, benim kafam felaket. Oldu aşkım. Ne? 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 Ördek. Ördek? Aa. Bakalım ne kadar detaylı izliyorsun. Yo.
Lülülülü. Uf. Aa. <laughs> Adam adam. Hiç bak ses bile çıkartmadı, gördün mü? Selamını da aldı. Abi kaykay değil ama. Aynı işi görüyor. Oo, egzozu patlatılmış. Şuradan atlar mıyız lan? Atlar mıyım? Atlarız be ya. Bakalım be. Şöyle uçsak. Bence hiçbir şey olmaz ya. Ne olacak canım? En fazla düşeriz. Üstümüz batar. Perwoll'le yıkandı. Aa.
Çamaşırlarınızı neyle yıkıyorsunuz?
Koslayla.
Aynı yer buradan atayım işte da. <laughs> Orada küçük bir kaldırım taşı var böyle ufak. O arka tekere vurdu. Vurduğu gibi beni attı. Fazla atmadı ama size belli olmuyor. Pedalla ayağımın arası bu kadar boşluk oldu. Buradan alabiliriz. Benim o meşhur hareket yapabiliriz belki. Burada deneyelim. Ah bir daha. Ah be. Çok az kaldıydı lan. Kanki bir tane vurabilir miyim ya? Ha bir tane. <laughs> Bir kere mi?
Bir kere mi?
Şöyle atalım buraya doğru. Sağ sol atayım böyle çaprazdan şöyle. Çaktırma çak. Bir tane daha atayım. <laughs> Bunu atmadım tamam. <laughs>
Güzel kaldırın abi.
Kanki o top var ya.
Bir daha vurdu ya.
Bu top yüzüne çarpsa felç olursun ha.
Biliyorum abi, çok sert.
Çok sert. Ayağımın ucu ağrıdı ama. Messi mi? Ronaldo mu? Ronaldo adam. <laughs> Tomorrow, tomorrow.
Tomorrow.
Gelmeyebilir ama iyi vuruyor bu yine. Helal olsun. Vallahi helal olsun, iyi vurdu.
Top çok sert abi de o yüzden fazla gitmiyor.
Ah işte bu. Yarın yine görüşürüz kanki.
İyi tamam.
<laughs>
Yarın okul var abi ya.
Ha ya. Bugün pazar.
Okul olmasa.
İşte. Vallahi iyi vuruyor ha bu pis burun. Ben pis burun o kadar vuramıyorum. Aynen.
Ya Yiğit'ten arada sırada şey çalışıyor.
Ne yaptım lan ben öyle? At at. Bir de seni görek ha.
Ben mi?
Helal lan. Çimeni aldın ha. Oha. Ah.
Yiğit'en böyle kaldırmalar tutsa <laughs> okulda kaleden kaleye dikilirken topu binanın çatısına atmışlığı var abi.
Oha.
Vurdu mu dağları taşları atabiliyor.
Dağlara taşlara vuruyor diyorsun ha. Ferhat'ın şirini. <laughs> Tüm gücünle. Dikeyim mi lan bomboş olan?
Dik.
Dikeyim mi? On numara.
Vuracak. Aya ayağına gelse de vuracak.
Vuracaktı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yapıştır. Gelişi güzel. Üf. Ronaldo musun be? İyi kanki.
İyi hadi abi, kendine iyi bak.
Eyvallah.
Güle güle.
Var mı isteğiniz? Görüşürüz, dikkat edin. <coughs> Ölüyorum. Son bir kez bu hareketimi bir daha deneyeyim. Uf ya. Değdim lan. Ama düştük işte. Toptan sonra yoruldum. Bir de bisiklete bindim direkt. Daha fazla yoruldum. Ben bir nefes alayım. Yani biraz dinleneyim. Geliyorum hemen. Uf.